Herkese yeni bir günden merhaba. Böyle enerjik uyandım çünkü şöyle bir şey oldu. Temizlik yapıldı ve ben tekrar uyudum. Sabah temizlik vardı evde. Full böyle Emine ablayla beraber toparladık, temizledik. Daha sonra ben bir kestirdim çünkü video yükleyecektim ve videoyu böyle tamamen hazırlayana kadar tabii ki de sabahladım. O yüzden böyle bir uyku sorunu yaşıyordum. Birazcık uyukladım. Sonra yeni bir dizi başlamış. Onu izledim. Rutinlerimi falan yaptım. Şimdi de hazırlandım. Çünkü anneme gideceğiz. Selen geliyor bugün Mersin'den. O yüzden orada olacağız. Akşam orada takılırız muhtemelen. Bu arada bugün bir karar aldım ve bu kararı uyguladıktan sonra size açıklamaya karar verdim. Çünkü normalde böyle bir karar aldığımda ve buraya söylediğimde daha sonra bir aksilik çıkıp o kararı gerçekleştiremediğimde kendimi kötü hissediyorum. Dedim ki bu bir totem olsun. Şurada bir şey var ya. Aa, ne bu? Bu kararımı açıklamayın. Bu kararımı uygulayacağım zaman açıklayayım. Çünkü görüşmem gereken birkaç yer var. Kararımı açıkladıktan sonra size söylesem daha iyi olur. Kendimi şartlıyorum. Bu da güzel oluyor benim için. Güzel bir gün. Ev temizlendi. Ev temizlenince çok mutlu oluyorum. Siz de benim gibi misiniz? Böyle ev mis gibi kokuyor. Etraf derli toplu. Mutlu oluyorum yani. Bu arada bu aldığım kararla kendimi daha iyi hissedeceğimi biliyorum. O yüzden de bilmiyorum, heyecanlıyım yani. Birkaç yerle dediğim gibi görüşmem gerekiyor. Bir netleştirmem gerekiyor. Şimdi Duhan bir işe gitti.
Birazdan gelir. Onun gelmesini bekliyorum. O geldikten sonra beraber gideceğiz anneme. Bu arada ben size neyi söyleyeceğim? Ya sabah öyle bir şey oldu ki. Emine abla geldi, tam böyle evi süpürecek. Elektrik süpürgesi bozuldu. Şok geçirdim. Çünkü elektrikli süpürgem daha yeni ve Philips Marathon Ultimate. Biliyorsunuz ki Philips gerçekten elektrikli aletlerde çok çok iyi bir firma. Hani neyden kaynaklı bozuldu hiç bilmiyorum. Kablosunda bir temassızlık da olabilir diye düşündük açıkçası. O an bir panik oldum. Hani ne yapacağız? Temizlik var. Evin temizlenmesi gerekiyor. Süpürge yok. Süpürgesiz de olmaz. Ev çok kötü durumda. Her yer saç, kıl falan. Çıldırdım. Sonra Hatice annemin iki tane süpürgesi olduğu geldi aklıma. Hemen aradım. Duhan gitti. Bir tanesini aldı getirdi eve. Anca o şekilde yapabildik. Aynısıydı zaten Hatice annemdeki de benimkinin. Adana'da şimdi Philips servis bulacağız ve muhtemelen yarın götürürüz. Bugün geçti gibi. Şunu söyleyeyim. Enerjiye inanın arkadaşlar. Ben o süpürgeye negatif enerji gönderdim bence. Buna inanıyorum. Çünkü sürekli Dyson almadığım için böyle bir hayıflanıyordum. Çağırıyorsunuz ya. Söylediklerinizde ağzınızdan çıkan her kelimeye çok çok dikkat edin. Bakın ben bunu söyledim, söyledim, söyledim ve bozuldu. Ki normalde böyle bir şey de yaşamam, hani bunu söyledim de böyle oldu falan diye. Ama olabiliyormuş. Neyse, çok gevezelik yaptığımı düşünüyorum. Bence yeterince gevezelik yaptık. Birazcık da güneşin tadını çıkarayım. Şöyle birazcık oturayım, televizyona falan bakayım. Telefonda işlerim var, onları halledeyim. Size az önce evde demiştim ya, bir karar verdim. Bu netleşirse size haber vereceğim diye. Yani bu kadar da hızlı netleşemez, anladınız mı? Ben böyleyim. Benim yüreğim yok böyle çok fazla araştırıp, detaylandırıp, ince eleyip sık dokumaya hiç yüreğim yok.
Allah.
Bir şeyi kafaya koyduysam ilk düşündüğüm anda yapmam gerekiyor. Yoksa hep böyle zaman aşımına uğruyor. Arkadaşlar pilatese başlıyorum. Hem de reformer pilates. Çok uzun zamandır istiyordum. İnanın üniversite yıllarımdan beri istiyordum. Hatırlıyor musun?
Hı hı.
O zaman gitmiyordum yani. Evde kendi çapımda sporlar yapıyordum. Sabah bunu düşündüm. Dedim ki ben artık gideyim yani spora. Sabah düşündüm, akşam yazıldım. Böyle bir hız. Hemen bir araştırmaya girdim zaten. Benim araştırmam da böyle hızlıdır. Birkaç referansa bakarım. Birileri takip ediyor mu ona bakarım. Instagram'dan araştırdım. Sonra da mesaj attım birkaç sayfaya. Bir sayfanın enerjisi bana iyi geldi. Eğitmenin enerjisi. Pilates merkezinin evime çok yakın olduğunu öğrendim. Bu benim için aşırı tercih edilebilir bir durum. Çünkü ben üşenirim arkadaşlar. Eğer uzakta olsaydı bir giderim, iki giderim, üçüncü gittiğimde üşenirim. Arabayla da olsam, arabasız da olsam üşenirim. Kendimi biliyorum.
Ya zaten ne olursa olsun farklı lokasyonda oldu mu hiçbir işini yapmak istemiyorsun ki öyle bir durumda.
Evet. Tüm gününü öldürüyor, değil mi?
Yakında olduğu zaman aynen. Bakkala gidiyor gibi gidersin yani.
Dedim ki ben geliyorum bu kadar yakınsanız eğer diye. Gittim, görüştüm ve şimdi de kaydoldum. NN Pilates, yani NN Pilates mi diyeyim?
Aynen.
Ne ve ne?
N ve N Pilates diye Nurgül hocamla çok güzel sohbet ettik 2 dakika içerisinde ve kaydolup çıktım. Böyle bir hız yok. Haftanın 3 günü gideceğim bu arada.
Ben markete gidip geldim. Geldiğimde Ezgi bağlamıştı yani.
Evet, anlaşmıştım.
<laughs>
<laughs> Ben böyle işte, ben gelinliğimi yarım saatte aldım. Gelinliğim artık kınalığım. Sorun Duhan'a.
Gelinliğin kınalığın ve ödemesi yarım saat içinde bitmişti.
Yarım saat içerisinde bitti.
İlk görmede.
Mesela mağazaya gidip beni hiç böyle 5-6 kıyafet denerken göremezsiniz asla. Aşkım gerçekten bu konuda şanslı olduğunu düşünüyorum seni. Sen ne düşünüyorsun?
Ben Ezgi'nin gerçekten en sevdiğim. Ya şu zamana kadar biz Ezgi ile 2014'ten beri birlikteyiz.
Netim. Hı hı.
2014'ten beri de hiçbir zaman bir yere gidip yani bir mağazanın içine girip 10 dakikadan daha fazla vakit harcadığımızı hatırlamıyorum yani. Bu konudan şanslıyım.
Asla.
Bu da Ezgi'de yok, bende var. Ben de girdim mi çıkamam içeriye.
Aynen Duhan. Ay. Çok kararsız.
Çok kararsızım çünkü ben de.
Ama sen de damatlığını çok hızlı aldın aşkım. İnkar edemem bunu.
Ya çok bir seçenek olmadı. Damatlıkta ne yapacaksın yani? Çok fazla bir seçenek olmadığı için.
Aynen.
Ama önümde seçenekler olduğu zaman ben de çok kararsız kalıyorum.
Evet. Kolum ağrıdı. Şu kolum çok ağrıdı. Hani bu kameranın stabilizesi çok iyi olmadığı için öyle bir sağlam tutuyorum ki titremesin diye. Yine de titriyor olabilir. Eğer öyleyse de affola. Çünkü hoş bir görüntü olmuyor titremesi. Pazartesinden itibaren pilatese başlıyorum. Aletli pilates. Zaten o şekilde yapmak istiyordum. Bilmiyorum ya. Çok heyecanlıyım. Çok hevesliyim. Bu aldığım kararda ve bu attığım adımda sizin de yanımda olmanız çok güzel bence ve sizi de derslere götüreceğim. Şimdi annemlerdeyiz. Yemek yedik. Selen de geldi.
Ben geldim.
Hello.
Hello, herkese merhaba.
Ve Selen bir terlik almış da ona bakıyorduk. Aşırı güzel.
Yeşil sevdiğimi çantalarımdan, çantalarımı görenler kesinlikle biliyordur.
Yeşil. Ay çok güzel olur bu çantayla.
Evet, şimdi deneyeceğim.
Zara.
Hemen kıskan.
İndirim değil mi bu?
<laughs> İndirim.
Kalmamıştır.
Net kalmamıştır.
Üzgünüm. Şimdi bir denesin. Bakalım. Ne kadardı bu?
Yani etiket fiyatı 600.
Çok pahalandı her şey.
150 gibi bir şeydi ama.
Ha, gerçekten güzel ama.
Ayağıma bak.
Evet, güzel duruyor.
Ama ayaklarım ojesiz. O yüzden ayaklarım...
Bir şey olmaz. Şimdi oturuyoruz birazcık. Sohbet, muhabbet. Daha sonra da eve geçeriz.
Ay buradan şeyi söyleyeyim.
Neyi?
Mersin'de o kadar çok takipçinle karşılaşıyorum ki özellikle de otobüslerde, toplu taşımalarda ve hep şey duyuyorum. İşte daha önceden seni görmüştüm ya da ablanı görmüştüm ama yanınıza gelmemiştim.
Dur. Hı.
Lütfen böyle gördükçe gelin.
Gelin.
Hem ben mutlu oluyorum hem de ablam böyle şeylere çok mutlu oluyor.
Evet. Yarın da kahvaltıya geleceğim bu arada annemlere. Bu arada spor için birkaç kıyafet aldım. Böyle çok değil. Evdeki taytlarımı giyeceğim ama taytın üstüne giyeceğim bir spor braleti mi deniyor? Spor braleti yoktu. Yani onlardan aldım. Bir de çorap aldım. Şimdilik çok bir masraf yaratmadı bana.
Yeni bir günden herkese merhaba. Şimdi evden çıktım ve anneme gidiyorum kahvaltıya. Bugün de çok erken kalktım. Aksi gibi bayağı erken kalktım ama duş falan almam gerekti. Şimdi dediğim gibi anneme gidiyorum, bir kahvaltı yapacağız. Giderken bir şeyler alırım belki. Size bazı kısımlarını göstermem ama böyle çok hazırlık aşamalarını gösterdiğim bir başlangıç olmadı bugün. Hatice annem de gelecek bu arada. Annem, Hatice annem, Selam, ben böyle beraber kahvaltı yapacağız. Çok severim kahvaltıyı. Kahvaltı öğünü en sevdiğim öğün olabilir. <laughs> O yüzden çok seviyorum. Şu şapkayı çıkaracağım. Ben böyle rahat süremeyeceğim arabayı yoksa. İndiğimde takarım artık. Neyse, siz de gittiğimde güncellerim. Kahvaltıyı tam bitirecekken size şu anda çekiyorum. Çünkü unuttum. O kadar acıkmıştım ki. Günaydın.
Günaydın.
Annem de şurada kek yapıyor. Çünkü Hatice annem gelecek birazdan. Biz de böyle.
Aa, en sevdiğim.
Biri kahveye geleceği zaman hemen ya kurabiye ya kek bir şeyler yapılır yani illaki.
Oturmuşum kendime.
Oturmuşum kendime kahvaltı yapıyorum ben de.
Geçen yaprak sarması yaptım ya. Böyle yapıyor. Tam anneannesinin torunu. Kalem gibi sarmış.
Ya.
Ya bana işte geçen doğum günü kutladım, aradım. Bana diyor ki yine telefonunu <laughs> bozmuş. Gel diyor telefonumu ya.
Evet, sürekli telefon nasıl bozuyorlar, nasıl başarıyorlar bunu yapmayı bilmiyorum.
Facebook'ta sorun yaratacağım yine.
Ya. <laughs> Kopya.
Aşırı benziyorsun.
Kopya gerçekten her şeyin benziyor.
Evet. Tepsi ayarlar mısın bir tane?
Hı.
Ama acil. <laughs> Hadi bakalım biz şimdi geçip bir kahve, sohbet. Fincanı da göstereyim şöyle size.
Ben bardağımı boş yaptım. Hazır su
Neden? Ha.
Şöyle zebralı bir fincan. Bunu bayağı seviyorum. Bu Lucky Art markasının bu arada. Fakat ben de aradım bulamadım arkadaşlar. Lucky Art'ın eski sezonlarından. Annemlerde bayağı oturdum. Hatice annem de vardı. O gitti. Şimdi ben birazcık durdum. Çünkü Duhan'la abisi şu an işten gelecekler. Onları alacağım. Daha sonra da Hatice anneme geçeceğiz. Böyle karışık değişik bir gün oldu. Çok fazla gecikmeyeyim. Duhan 6'yı 20 geçe orada ol dedi. 11 geçiyor 6'yı. Hadi kaçtım ben. Şimdi eve geldim. Üstümü değiştirdim ve dolabın yanına geçtim. Dolaptakilerin hepsini şimdi tezgahın üzerine boşaltacağım. Tamamını değil ama raf raf ilerlemeyi düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. İnşallah güzel bir düzen yapabilirim. Kaç gündür şunu yapacağım bir türlü yapamıyorum. Çok sinirlendim kendime. Ama halledeceğim. Hiç sıkıntı yok. Dolabı şöyle açtım. Dolabın hali şu an bu şekilde. Bayağı karışık. Bakın görüyorsunuz. Aslında kendi aralarında bir gruplandırma yaptım ama düzen olmayınca olmuyor arkadaşlar. O yüzden düzeni en baştan yapıyoruz ve inşallah da güzel olacak. İlk olarak şu reçellerle başlamak istiyorum. O rafı bir güzel temizleyeceğim. Daha sonra da yerleştireceğim. Bunları size göstereyim. Aslında bunlar dolaba konmak zorunda olan şeyler.
Koymaya karar verdim. Mesela zeytin ezmesi falan var. Şöyle oldu bu da. Bunu da üst tarafa koyalım hatta. Sebzelerden de koyacağım. Biraz karışık gidiyorum ama raf raf temizliyorum da aynı zamanda. Çünkü başka türlü olmayacak. Yani her türlü karışık gitmek durumunda kalıyorum. Bu arada bozulanları falan da teyit edebiliyorum bu şekilde. Temiz bir rafa koyalım. Daha sonra bunun yerine tekrardan belirleyeceğim. Bir de kırmızı elma var. Onu da ekledik. Böyle açıkta olunca en azından görüyorsunuz. Yani poşete koyunca görünmüyor. Zeytinleri buna alalım. Oldukça fazla zeytin var çünkü. Ha, şurada bir zeytin daha var. Onu da buraya ekledim. Ve tüm zeytinler bir arada olmuş oldu. Başka da zeytin yok zaten burada. Hayda. <laughs> Of ya. Sürekli niye elektrik gider ki? Duhan'dan inovatif bir çözüm geldi. Yani iki aydır.
Ama gerçekten bence <laughs> siz de aynısını söylersiniz. Saçmalama bak, iki tane şu küçüğün içine reçel doldurmuş. Diyor, bir tane büyüğe doldursan daha mantıklı değil mi dedim.
<laughs> Ne bileyim, onlara meyve sebze koyarım dedim.
Hayır çok saçma bir de.
Ya doğru söylüyorsun.
Mesela şu bir taneyi de avokadoyla doldurmuşsun.
Çözeceğim hepsini. Ben şimdi bir görmek istedim. Aa bak, tam sığdı ve de.
Aşkım zaten bunun ikisine sığmıştı. Ona da sığar.
Evet. Hadi bunu koyar mısın aşkım?
Bunun ikisi bir taneye bedelli.
Yer de kaplamaz böylelikle. Aa, iki taraflı tutamam.
Hatta Ezgi'ye şey söyledim. Örnek veriyorum, kahvaltı hazırlayacaksın. Reçel alırken şunu al komple. Reçelleri koy.
Bu düzen videosunu Duhan'ın çekmesi gerekiyordu.
Ama ben zaten Ezgi'ye düzeni aşılayan benim.
Düzeni seviyor.
Aşkım hayır ya. Ortada küçükler bence daha güzel olur. Şöyle olsun.
Ha, tamam. Tam aynı hizada olsun o zaman. Şu sosları da buraya koyalım öyleyse.
Yemiyoruz. Mesela peynirler için.
Peynirlerin burası çok güzel. Çok memnunum bundan. Bak labneyi de hatta buraya koyayım. Gerçekten burası tam bir peynir rafı. Şurada şarküteri rafı. Bu şekilde gayet iyiler.
Bence burası sebze olsun.
Aynen.
Şu burası da sebze ama.
Evet. Bunlar da sebze. Sebze çok fazla olur zaten. Tamam, bunu buraya koyalım.
Bence Allah için bir şey söyleyeceğim.
Şeyi de buraya koyalım.
Şu turşu çok güzel değil mi ya? Benim en sevdiğim turşu.
Salçaları da buraya koydum. Bak bayağı yer açılıyor şu anda aşkım.
Tam şey dönerci turşusu. <laughs>
Aa, bayağı yer açıldı ya şimdiden. Çok dolu duruyordu. Gerçi bayağı sebze de böyle hani çürüyenlerini ayıklayıp attım.
Ya bir de gerçekten şey durum var. Bizim dolap gerçekten çok büyük. Hayır, zeytini bence şuraya koymalısın aşkım.
Olabilir.
Çünkü kahvaltılıkları buraya koyuyor.
Yo, burada da kahvaltılıklar var ya. Arkadaşlar düzen çok böyle değişik bir şeydir. Ben kendi düzenimi oluşturuyorum burada. Elime attığımda hangi rafta hangi şeyi aynı şekilde görmek istiyorum gibi ürün gruplarına göre yerleştirdim ama hani kahvaltılıklar bir rafa diye yaparsak kahvaltılık çok fazla var. Burayı silmiştim zaten, o yüzden burayı tekrar silmiyorum. Aşağı rafı sileceğim. Aşağı rafı tam şu anda oturtmadım. Bu şarküteriyi de aslında buraya alabilirim. Çünkü bura şarküteri rafı gibi oldu. Ya da burada da kalabilir. Ama buraya ne koyacağım?
Oraya ne koyacaksın? Onun kararını ver ondan sonra.
Aynen. Yo, buraya bir şey koymayacağım. <laughs> Ne güzel sığdı bu. Bak tam.
İçecekler yukarıda olmaz, aşağıda olur.
Neden?
Ulaşacağın yerde olmaz.
Kullanmıyoruz çok fazla bunları. Aa, soda getirir misin aşkım? İçeride soda var ya.
Sade.
Evet. Bunlar çok güzel oldu ya burada. Bakın tam buna göre yapılmış gibi. Onu niye getirdin? Aşkım çok susadım. Su verir misin?
Bu nedir?
Eskiden kalmış bir kısır. Dolaptaydı. Şura boş kalsın ki böyle yemek falan olduğu zaman oraya koyabileyim.
Burada boş.
Evet, orada boş kaldı. Ben orayı doldurmak istiyordum açıkçası. Şuna bir şey koymamız lazım.
Peki sen alabilecek misin buradan? Boyun yeter mi?
Ya aşkım. <laughs>
Hayır, şaka yapmadım, ben ciddi söylüyorum.
Niye yetmesin?
Sordum aşkım. Yeter mi yetmez mi diye.
Görüyorsun ama yettiğini.
Aa, şu an gerçekten çok güzel oldu. Üst taraf var ya, şu an çok keyifli görünüyor.
Evet, üst taraf çok güzel. Basabilir misin?
Oo, harbiden çok güzel görünüyor.
Yani eğer yeterli olmazsa biraz daha söyleyebilirim ama zaten girecek bir şey yok başka bunlara.
Başka bir şey yok ki.
Aynen.
Aa, onlar da güzel durdu ha öyle.
Bunların burada olması iyi bir şey değil aslında.
Değil mi?
Niye diyeceksin? Çünkü burası zaten bunlar için. Sebze çekmecem vardı. Onun birini çıkardım. Zaten bir tanesi kirliydi. Böyle yıkadım ve buraya yerleştirdim. Yeşilliklerin hepsini buraya koyacağım. Mesela dereotu. Tamam. Peynir rafını da yıkadım. Peynirlerimi dizebilirim artık. Buzdolabı düzenim bitti. Çok da güzel oldu ve şu an çok mutluyum. Sonunda dediğim şeyi yapmış oldum bu vlogun içerisinde. Beni en çok mutlu eden şey de o oldu ve çok da düzenli olduğunu düşünüyorum. Kimine göre düzenli, kimine göre değil ama bana göre çok düzenli oldu ve benim kullanımıma uygun oldu. Bu da beni çok mutlu etti. Umarım siz de izlediğinizde böyle gözünüz gönlünüz açılır. Çünkü bu tarz düzen videolarını siz de çok seviyorsunuz. Ben de çok seviyorum. İsterseniz lafı çok fazla uzatmadan kamerayı elime alayım ve rafları tek tek size göstereyim. Öncelikle bu kapakta olanları göstereyim size. Burada bir tane ilaç var. Şöyle çikolata var. Bunları ben böyle erimesin diye koyuyorum. Çünkü böyle pastaların üzerine ne kadar çok böyle dedim.
Pastaların üzerine rendeliyorum. Şurada bir Knorr'un baharatlı çeşnisi var. Şurada böyle ilaçlarım var. Burada da tavuk şinitzel için pane, mısır unu, bu tarz şeyler var. Soslarımız. Burada da içeceklerimiz bulunmakta. Hemen dolabın ana gövdesine geçtiğimizde burada en üst rafta olanları sayacağım. Burada pasta malzemelerim var. Dediğim gibi pasta malzemelerini dışarıda bir yere koymadım. Çünkü dolaplarımda hiç yer yok. Buzdolabında da yer olduğu için buraya koymak istedim. Sodalarımız, krem peynir, zeytin ezmeleri. Burada reçeller. Hemen aşağı rafa indiğimiz zaman zeytinleri koydum. Zeytinlerin hepsi tek bir kutunun içerisinde oldu. Şurada da dana kavurma, pastırma, aç bitir salamlar falan var. Süt, yoğurt, yoğurt benzeri şeyler. Burada süt ve süt ürünleri diyebiliriz. Hemen aşağıya geçtiğimizde içeceklerimizi koyduğumuz bir kutu oldu. Hemen yanına kola koyduk. Burada da böyle meyvelerim bulunmakta. Bu meyveleri bilerek böyle gözümün önüne koydum. Çünkü göreyim ki yiyebileyim, tüketebileyim, yoksa unutuyorum. Domatesi koydum. Yarım limonlarımı bu şekilde ters çevirdim. Size de tavsiye ediyorum. Çok işe yarıyor. Hiçbir şekilde kurumuyor ve sonradan da rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Hemen aşağıya geçtiğimizde iki tane çekmecemiz var. Çekmecenin bir tanesi tamamen peynirlerin olduğu bir çekmece oldu. Diğer çekmece de yine şarküteri ürünleri. Böyle lavaş ekmek, yufka, sucuk, sosis, pastırma, bu tarz şeyler bulunmakta. Bunları da buraya koydum. Gayet düzenli oldu bence. Üst rafları tekrar şöyle bu şekilde göstereyim size. Hatta mesela yemek mi yaptım, arttı mı? Buraya koyabilirim, buraya koyabilirim. Burası zaten boşalacaktır belki. Tamamen boşalacaktır. İçine başka bir şey koyabilirim. Yani bayağı alandan tasarruf ettim ve her şey yerli yerinde düzenli oldu. En çok da buna sevindim. Burada sebze çekmecesini açtığımda yeşilliklerim, sebzelerim falan var. Şöyle zaten sizinle beraber yerleştirdim. Bu çekmeceyi göstermedim size. Bu çekmecede benim konservelerim, turşularım hepsi burada. Onun dışında böyle domates salçası, ev yapımı domates salçası. Şurada da bir domates püresi bulunuyor. Evet, dolap düzenim bu şekilde. Bence güzel oldu arkadaşlar ve ben inanıyorum ki bu düzeni ilerleyen dönemlerde daha da geliştirebilirim. Eğer yeterli gelmezse bunlardan tekrar sipariş verebilirim. Çünkü kalitelerini çok beğendim. Düzen çok güzel bir şeymiş ya. Şu an bakınca içim açılıyor ve mutlu oluyorum. Evet, bitti. Bu görevi de başarıyla tamamladık. Bence artık videoyu burada da kapatabilirim. Yapacağım dediğim bir şeyi daha yaptığım için çok mutluyum. Umarım gerçekten severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Ben çekerken çok mutlu oldum. Dolu dolu çekince ekstra mutlu oluyorum. Sizler de çok seviyorsunuz. Umarım gerçekten severek ve beğenerek izlersiniz. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz ki bence abone olmalısınız. Abone olmayı unutmayın. Beni Instagram'dan takip etmiyorsanız eğer Instagram'dan da takip edip destekleyebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.